Devrek nasıl bir yer? Devrek yani küçük kitleler halinde olan bir yer. Şimdi biz bir köfte yemeye bile gitmek istesek bir on kilometre aracımızla alemimize gitmemiz gerekiyor.
Kesinlikle.
Yani bir alışveriş merkezi gerçekten yok. Devrenin noksanlarını söyleyeyim önce. Şimdi çoğu arkadaşlarım alışveriş yapmaya bir saat yol yapıp ya Bolu'ya gidecekler ya Zonguldak'a gidecekler.
Aynen. Burada bir şey olmayınca mecburen.
Yani Devrek'te şimdi biz belli bir yaştan sonra oturabildiğimiz alanlar, kahveler, yani gezebileceğimiz yerler yazın hiçbir kültürel faaliyet olmayan, biraz kötüledim ama iyi. Devrek'te sadece dostluk var. Herkes herkesi tanıyor yani. Başka bir şey değil.
Aynen, küçük bir yer olunca.
Patatessiz pirinçlisini, pirinçlisi şeyi. Devrek'te işçi yok. Herkes patron, herkes emekli. İşçi yok Devrek'te, sıkıntı o.
Herkes kendi emeğiyle sarf ettiği bir şeyi burada.
Herkes, Devrek'te herkes patron. Ha, diğer kalan kesim Almancı. Devrek böyle bir yer yani.
Onlar da burada değil, bayramda seyranda geliyorlar.
Yani gelirler iki üç ay sonra da onlar da gelmeye başlarlar.
Evet.
Kendim Devrekli değilim ben. Devreyi kötülediğimden değil. Devreyi seviyorum ki buradayım.